Sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya, yeni bir maça, yeni bir heyecana hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ziraat Kupası'nın yarı final karşılaşmasını izleyeceğiz. Trabzonspor Göztepe karşı karşıya gelecek. Öncelikle Göztepe tarafından yapay zeka ile oluşturulmuş kardeş takım mesajını aldık. Hepinize çok teşekkür ederiz. Dün İstanbul'da yaşanan altı nokta iki şiddetindeki deprem dolayısıyla yaralılara Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Herkese geçmiş olsun. İstanbul'a, Türkiye'ye geçmiş olsun. Allah tekrarını yaşatmasın. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz hype puanımız açıldı. Hype puanı nedir? Şudur. Videoyu beğendikten sonra hype bildirimini alacaksınız. Bildirimi aldıktan sonra ücretsiz bir şekilde bizi hype'layarak videomuzun üst sıralara çıkmasını sağlayabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şimdi maç yorumlarını alalım. Ardından maçımızı izlemeye geçelim. Hepinize iyi seyirler.
İki takım da çok iyi rakip ama benim gönlümden geçen tabii ki de yine de Trabzonspor. İki takıma da başarılar diyorum, diliyorum. Hak eden kazansın diyorum. Videoyu hype'lamayı unutmayınız. İstanbul'a da çok çok geçmiş olsun. Allah bol bol şifa versin.
Göztepe'de de güzel oyuncular var. E, ama en iyi bizim en iyi oyuncular bizim oyuncularımız. Hak eden kazansın diyorum. Videoyu hype'lamayı unutmayınız. İstanbul'a çok çok geçmiş olsun.
Dün İstanbul'da meydana gelen altı nokta iki depremde yaralanan bütün vatandaşlarımıza Allah'tan sağlık diliyorum. Can kaybı olmaması bizim için çok sevindirici bir durum. Allah inşallah bu milletimize bir daha böyle durumlar yaşatmaz. Tüm İstanbul'a ve Türkiye'ye geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Her şeyden önce geçmiş olsun İstanbul, geçmiş olsun Türkiye. Konyaspor Galatasaray mücadelesinde galip çıkan Galatasaray oldu. Yani finalin birinci ayağında Galatasaray hak kazandı finale oynamaya. İkinci ayağında Göztepe ile bu akşam bu maçı kazanıp Galatasaray'ın rakibi olmayı istiyoruz. E, Trabzonspor'un tabii ki oyunu bizi e, çok umutlandırmıyor ama bu maçların da atmosferi farklı oluyor. İnşallah bu maçın galibi biz oluruz bu akşam. Göztepe daha organize bir takım bizden. Biz hala bir oyun düzenini oturtamadık. Biraz Fatih Hoca arayış içinde oyuncuları, belki onun sistemine uygun oyuncular değil ama onun da gayret ettiğini düşünüyorum. Yani daha iyi bir oyun ortaya çıkarmak için mücadele ettiğini düşünüyorum. İnşallah bu akşamki maçın galibi biz olur ve finali Galatasaray'la oynarız. Galatasaray düşünsün bundan sonrasını.
İnşallah yeneceğiz.
İnşallah.
Başka bir şey demeye gerek yok.
<laughs> İnşallah, sağ olasın abi.
İstanbul depreminde yaralananlara Allah'tan şifa diliyoruz. Maça gelince bunun telafisi olmayan bir maç yani. Galip geleceğiz. Unutmadan da söyleyelim. Videoyu da hype'lamayı unutmayalım.
Öncelikle E, dün olan deprem için bütün İstanbul halkına geçmiş olsun, Türkiye'ye geçmiş olsun. Yani tabii can kaybı olmadığı için mutluyuz. Ama yani bir de Allah'ım tekrar, yani Allah'ım öyle bir şey afat yaşatmasın. Tabii çok üzüldük. Maç için de ya inşallah biz kazanırız. Gönlüm bizim kazanmamızdan tarafa. Şu an Galatasaray'da çok büyük, yani merak ediyor bu maçın galibini artık. İnşallah kupayı da biz alırız. Galatasaray'ın da şey rakibi biz oluruz. İşte kupayı da biz kaldırırız. Videoyu hype'lamayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, maç başladı. Her iki takıma da başarılar diliyorum.
Yalnız Fatih Hoca çok düşünceli yani. Niye anlamadım ya?
Aynen öyle. Biraz o da heyecanlı gibi görünüyor. Bomboş ya.
Ya yedi kişi adamın ayağında orada. Yedi kişi ya.
Ya değil mi baba ya?
Ya Allah'ım bu nasıl bir defans ya Rabbim Allah.
Oo, çok büyük hata.
Ya biz ne yapıyoruz ya? Yani var ya, yediğimiz baskının haddi hesabı yok arkadaşlar ya.
Yani gol bile atabilirdi orada kendi kalemize yani.
Tabi bu da pro. Yani var ya.
Nasıl bir müdahale yaparsın öyle ya?
Profesyonel adam o vaziyete bu ya.
Abi herkes şeyi de seyir, Uğurcan'ı da seyrediyorlar. Bakayım ne yapıyor diye.
Aa bakayım ne diyor.
Adamım benim o gene bak. Yürü be.
Ya.
Hadi oğlum.
Geliyoruz.
Hadi lan.
Geliyoruz.
At onu lan. Ya bu. At.
La oğlum biriniz vurun şuna ya.
Hayır.
Yırtacağız da o maçı.
Çok hareketsiz top oynuyoruz. Yani çok böyle
Pasif.
durgun, değişik bir futbol oynuyoruz biz yani. Nasıl bir işse bu ya?
Bak gidiyorsunuz içeri ya.
Ya şu topu geri atmanıza sinir oluyorum ya. Sinir oluyorum şu topu geri atmanıza ya.
La koşun biriniz ya.
Koş lan.
Aa!
Eee.
Ya.
Ya abi kimdir ya?
Top top.
Nasıl vuramadın ya?
Hayır ya.
Banza ah Banza ah ah. Offside.
Ee,
Oyna, ben oyna.
Offside yoksa güzel olur.
Ey gidi.
Offside yoksa
Gol!
Ama
Hayır ya.
offside var hoca, kaldır da bari sen de ya. Beni niye sevindin? Ya dedim başında offside diye de yani. Bariz offside'di. Niye pozisyonun bitmesini bekliyorsun?
buraya böyle devam et.
E ama amca bu bariz offside ya.
Tamam oraya böyle devam et.
Hayır bizi de heyecanlandırmayın yani
Pozisyon.
E vallahi ya heyecanlandım ya.
bari.
Güzel oluyor abi.
Yapıyor.
Hadi.
Hadi.
At işte.
La kim?
Hayır.
Kime attı abi?
Banza.
Ya Banza.
Kalın. Çık dışarı.
Çık. Hayır ya.
Ne oğlum defans oyuncusu musun sen, attın topu dışarı?
La Banza hav ortaya havle mi vurulur ya?
Ya. Ha, yok.
Karıştınız birbirinize ya.
Yok yok.
Profesyonel topçu olacaksınız ya.
ha bu güzeldi ama.
Ver bu tarafa.
Bak.
Aslanım lan.
Ya la ilahe illallah ya.
Hayır.
Sevgili arkadaşlar, ilk yarı bitti. Nasıl bir ilk yarı izledik hiçbirimiz bilmiyoruz valla.
Bu ikinci yarıda bizim gücümüz daha kuvvetli olacak.
Evet.
Arayları arayıcı, gol atacak ileri.
İnşallah.
Dayımın da dediği gibi gücümüzü ikinci yarıya saklıyoruz. Sakladık biz zaten.
Evet.
Ee, inşallah galip gelirse uzamaya gitmesin bu maç.
E, Zubkov ve Banza'nın golüyle iki sıfır biter diyorum. Bol gollü olmayacağını düşünüyorum. Ama iki sıfır biz alacağız.
Güzel maç değildi. Top kaybı yaptık. Yine pozisyonlar bulduk. Nwakaeme'ye gönülden teşekkür ediyorum. İkinci yarıya bakacağız.
Bu akşam ben maçın daha zorlu geçeceğini düşünüyordum ama Trabzonspor e, çok iyi oynamamasına rağmen pozisyon buldu. Fatih Hoca'nın da bence çıkabileceği en iyi kadroyla çıktığını düşünüyorum maça. E, Nwakaeme'yle solda başlayarak belki skoru alıp ondan sonra daha rahat, daha kontrollü bir maç oynamak istedi. Ama benim yani garibime giden bir şey var. Sanki böyle ilk yarı sıfır sıfır bitsin diye bizim topçuları böyle belinden tutup çeken bir güç var. Yani çok basit golleri atamadık, değerlendiremedik. Yani kontra olacak top pozisyonlarda yani topçu gidiyor, önünde top var mı yok mu ondan haberi yok. Yani top geride kalmış, haberi yok. Yani nasıl bir oyundur ben anlamadım. Yani hızlı çıkamıyoruz, çok ağırız. Yani Ozan, Lundstram, yani Sikan da çok efektif değildi yani. Ama Banza bugün ilk yarı verimsizdi. İnşallah ikinci yarı bu düşen pozisyon, yine pozisyon olur da bu pozisyonları değerlendirir ve maçı alır.
Fatih Teke'yi gördüm orada.
Galatasaray'ın da rakibi oluruz inşallah.
Fatih Tekke.
İnşallah. Teşekkürler baba. İkinci yarıda iki takıma da başarılar dileriz arkadaşlar. Ya bu kadar spontane oynamamalıyız. Bu kadar doğaçlama oynamamalıyız. Hadi olur. Olur. El Beki'den.
El var.
Penaltı.
Yes yes yes. Hayır, offside.
El el el. Hayır hayır. O el el. Offside yok orada yavrum.
Offside.
Ya da bizim açıdan mı farklı görünüyor ben bilmiyorum ama yani o offside değil bence.
Hayır hayır. Ben de öyle gördüm ama şey.
Aynen öyle.
O oradayken verseydim offside'di.
Haklıydı. O geldi, top ayağından çıktı.
Adam gelmiş bir adım öne. Evet. He?
Yes be,
Penaltı.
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 Haydi bismillah. Banza bunu yapamazsan var ya stat'tan çıkarmazlar seni ha.
Harbiden ama ha.
Bir hop.
Ya hayır ya.
Aha, Allah cezanı aldı.
Sür şu topu ama.
Vur gitsin ileri ileri. Al adamı.
Bravo.
Kim o? Mustafa mı?
Mustafa.
Ah be Mustafa'm.
Hayır ya Mustafa.
Ne yaptın Zubkov?
Allah'ım ya.
Niye böyle bir şey yaptın ya?
Ya Allah'ım.
Ahmet herhalde son dakikalarda atacağız golü. Ama bu maçın uzatmaya gitmemesi lazım değil mi?
Ama anne doğru değil anneciğim. Tamam bir gol atalım da ne olur yani bu oyunla Galatasaray karşısında bir şey yapabilir misin?
Yani.
Gol! Sonunda be!
Ha,
Yürü lan hocam.
Oğlum çok güzel pozisyon.
Hadi mahkemeye.
Atma Fehmi.
Ee,
Zubkov sen önüne alana kadar.
Hadi.
Hadi lan bakalım
Bir çal, bir çal.
Ben Kemal geliyorum.
Sizden oynadım.
Ama var ya ilkini vuramadı ha. Önüne alıp da vuramadı yani. Nasıl korktum.
Ama var ya bakayım duversin.
Ha bu da kim dedi iki sıfır?
Peki
Ee, ben, ben.
iki sıfır sen
Ee, sonradan ben dedim.
Efe dedi,
Aferin.
Neyse adam bir tane daha kurabiye verin ona.
Oğlum ya.
Hadi bakayım.
Tamam ya.
Git ondan sonra. Git oğlum.
Durma.
Git ondan sonra git.
Bak kimin o suçu?
Hay yavrum benim be. Yaz ona beş.
Ah be!
Ah be.
Oy!
Oy.
Kim vurdu onu? Aha.
Bir daha. Oğlum. Vur oğlum. Oh.
Hayır ya nasıl?
Oğlum ne oldu orada ya?
Oğlum bari bana tuttu adamı.
Aman Allah'ım neler oluyor?
Az kaldı, az kaldı ben vuracaktım golü.
Hayır bu elinden.
Ama bir o yana bu adam vurun gene gidiyor buraya gitti.
Aman ha sakatlanırsın sonra.
Sevgili arkadaşlar son düdük geldi. Bu gecenin galibi Trabzonspor. Finalist Trabzonspor. Artık finalde Galatasaray'da Trabzonspor'da başarılar dilerim. Şimdi bir maç sonu yorumları alalım.
Hani yandık.
Ben de.
Yandık. Galatasaray maçına bakacağız.
Teşekkürler amcam.
Yani işimiz zor.
Galatasaray'a bir topallık vursun, bizim Trabzonspor alsın.
Büyük ihtimalle Galatasaray, Galatasaray'ı da eleyip e, kupayı biz alacağız bu sefer diyorum.
Finalist biz olduk. Galatasaray'ı eleyip kupayı, kupayı almayı düşünüyoruz.
Futbol böyle enteresan bir oyun. İlk yarıda yüzde yüze yakın olan golleri kaçırdık. İkinci yarı olmayan pozisyonda gol attık. Aslında çok da kötü oynamadık yani iyi oynadık. Biraz panik durumumuz vardı. E, oyunda sakinleşemedik. Biraz ağır topçulardan oluştuğumuz için ama yani burada Nwakaeme'de ayrı bir parantez açmak istiyorum. Bütün genç oyuncuların Nwakaeme'nin enerjisine, zekasına, oyun bilgisine bakıp ona göre geleceklerini yapılandırmalarını istiyorum. Yani gerçekten enerjisini çok ekonomik olarak harcayıp çok efektif, çok faydalı işler yaptı Nwakaeme bu akşam. E, finalin ikinci ayağı da Trabzonspor oldu. Büyük maçlar, büyük finallerin takımı Trabzonspor. E, tabii biz haddimizi de biliyoruz. Yani Galatasaray'ın gücünü, e, takım oyuncu kalitesini de biliyoruz. Ama biz de burada varız. Üç ihtimalli bir sonuç. Gönlümüzden geçen kupayı bizim almamız. Galatasaray zaten şampiyon olmuş. Bu da bizim nasibimiz olur inşallah.
Tamam işte.
İnşallah.
Ziraat Kupası bizim, şampiyonluk Galatasaray.
Tamam.
Galatasaray'la çok maçımız var ha.
Evet sevgili arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu gecenin galibi Trabzonspor'du. İlk yarıda çok güzel top oynamadık. Açıkçası beklediğim topu oynamadık. Çünkü biz bu maça hazırlanmıştık. İyi bir top oynayacağız diye düşündüm. Ee, ama olsun, sorun yok. İki gol attık. Bu gecenin galibi biz olduk. Göztepe'ye de gerçekten bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumda bulunmayı unutmayın. Maç hakkında görüşlerinizi yazabilirsiniz. Ayrıyetten lütfen videoyu hype'lamayı unutmayalım ve Galatasaray Trabzonspor maçını iple çekiyoruz. İki takıma da şimdiden başarılar.